İşte e, Ö T V düzenlemesi, e, en son ilaçlara yüzde otuz zam geldi Seda, e, akaryakıta zam geldi. Yani iğneden ipliğe şu an itibariyle her şeye zam geliyor. E bu durumda şimdi emeklilerin büyük bir beklentisi var. İşte mesajlardan da görüyoruz. Twitter'da seni de beni de hem etike, etiketleyerek hem de e, özelden, D M'den mesajlar yağıyor.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, yazıyorlar sağ olsunlar.
Şimdi e, Seda, baktığımız zaman burada hani eğri oturup doğru konuşalım. Emeklilere büyük bir haksızlık yapıldı. Şimdi memurlara en düşük memur aylığı yirmi iki bin liraya çıktı. E, yüzde seksen altılık bir artış var. Kamu işçisinin maaşına yüzde kırk beş zam yapıldı. En düşük kamu işçisinin maaşı yirmi iki bin lira oldu. Asgari ücrete yüzde otuz dört zam yapıldı. Ha bunlar da e, değerlendirilebilir tabii ki. Yani baktığın zaman e, döviz karşısında bunlar da eridi, enflasyon, enflasyon karşısında bunlar da eridi. Ancak bu kesimlere bu kadar zam yapılırken emekliye yapılan zam yüzde yirmi beşte kaldı. Yani şimdi baktığımız zaman
İlk defa mı böyle bir dengesizlik oluyor Ahmet? Yani sen de çok deneyimli bir haberci, gazetecisin.
evet,
İlk defa mı böyle bir asgari ücret emekli maaşı dengesizliği oluşuyor?
ya mesela yani e, daha önce şöyle bir şey vardı Seda. Emeklinin ücreti asgari ücretten her zaman fazla olmuştur.
Evet.
Geçmiş döneme baktığımız zaman.
Doğru.
Ya da mesela şöyle bir şey de var. Mesela memura yapılan zam ne kadarsa <clears throat> o zam memur emeklisine de aynı şekilde yansıtılmıştır. Ve e, keza diğer emeklilere de, Bağkur ve S S K emeklilerinde, emeklilerine de. Ancak bu sefer bu yapılmadı. E şimdi baktığımız zaman e, emekliye yüzde yirmi beş zam yapılıyor. İşte memura yüzde seksen altı, kamu işçisine yüzde kırk beş, asgari ücrete yüzde otuz dört, memur, e, emekliye gelince yüzde yirmi beşlik bir zam yapıldı. Yani ben bunu daha önce de söyledim. E şimdi emekli markete gittiği zaman emekliye ayrı ürün satılmıyor ki. Yani e, eti, sütü, e, yumurtayı emekli de aynı e, zamla alıyor.
Tamam, aynı şekilde.
Ekmeği de aynı zamla alıyor. Ekmek yedi liraya çıktı. E şimdi kira da aynı şekilde, emekli aynı şekilde etkileniyor. Ancak diğer kesimlere farklı oranlarda zam yapılırken emekliye zam yüzde yirmi beşte kaldı. Şimdi emekliler bunun düzeltilmesini istiyor.
Evet.
E, bir de emekliye...
Ahmetciğim, benim emekli, çok pardon, emekli bir yakınım var, sevgili Hülya yengem diyor ki ben bu yedi bin beş yüz lirayı diyor vekillerimize vermek istiyorum.
Buyur.
Yani e, bu vekillerimizden biri diyor yedi bin beş yüz liraya başka hiçbir geliri olmadan yaşarsa diyor ben bu yedi bin beş yüzü kabul ediyorum diyor. Gerçekten çok zor.
Ya mümkün değil Seda. Yani mümkün değil. Yani e, şimdi baktığımız zaman yedi, yani Ankara'da kiralar sekiz bin liradan on bin liradan başlıyor Seda. Yani baktığımızda bir emeklinin, yani en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira, bir emeklinin kirada oturduğunu varsayarsak yani Ya kirayı zaten karşılamıyor.
Her yerde öyle.
Bırak ba-, e, şeyi işte, e, gıda ihtiyaçlarını, giyinme ihtiyaçlarını, barınma, e, ihtiyacını bile karşılayamıyor. Bir de emeklilere birden fazla haksızlık yapıldı. Şimdi en düşük emekli aylığı beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya çıkartıldı Seda. Orada şöyle bir şey oldu. E, beş bin beş yüz lira alan da yedi bin beş yüz liraya çıkartıldı. altı bin lira alan da çıkartıldı. yedi bin dört yüz lira alan da çıkartıldı. Yani adam yedi bin beş yüz lira alıyordu ya da kadın her neyse, e, yüz lira zam görmüş oldu. E, yedi bin beş yüz liranın üzerinde alanlara zam yapılmadı. E şimdi orada da bir adaletsizlik var. İşte bir kişinin prim gün sayısı üç bin altı yüz, öbürününki on bin. E şimdi on bin, e, prim günü yatıranla üç bin altı yüz, e, gün prim yatıranın maaşı aynı olabilir mi? Yani yedi bin beş yüz liranın üzerinde alanlara da zam yapılmadı. Makas daraldı. E şimdi oransal olarak herkese yüzde yirmi beş zam yapıldı. Yine, e, emekliler umduğunu bulamadı. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin E, emeklilere sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam yapılsın önerisi çok yerinde bir öneriydi. AK Parti bunu değerlendiremedi Seda.
Evet.
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ülkelerinden gelirken uçakta yaptığı bir açıklama var. İşte emeklilerin durumunu, e, Ocak ayında tekrar değerlendireceğiz şeklinde. Şimdi ben de bunu paylaştım sosyal medyadan. Aynı zamanda burada yorumcu olarak bulunuyoruz.
Sen paylaştın abi birden.
Haber olarak da Cumhurbaşkanı'nın ya da diğer liderlerin yaptığı açıklamaları yansıtıyoruz.
<laughs> Evet, ortalık karıştı. Evet.
Ya ortalık karıştı. Şimdi e, bazı seyircilerimiz, takipçilerimiz şey diyor, yani şunu söylüyor. Ocak'ta zaten doğal olarak zam yapılmayacak mı?
Gelecek zaten.
Evet, zaten Ocak'ta zaten altı aylık enflasyon farkı ve e, zam oranı belli olacak. Orada bir şüphe yok. Ancak işte bu sefer bir seyyanen zam yapılacak mı, yapılmayacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan onu mu kastediyor? Ben aslında ona dikkat çekmek için e, o paylaşım yapmıştım.
Evet.
E, o da olayın bir boyutu.
Evet, emeklilerimizin, evet toparlayalım, emeklilerimizin konusu bitmiyor gerçekten.
Ancak şunu söylüyorum. Tamam.
Şimdi e,
Gerçekten dertler çünkü mesaj yağıyor. Son bir cümle söyleyeyim o zaman Seda.
tabii tabii genel yayın yönetmenimiz Ercan Sekin'in dile getirdiği bir konu var.
Şimdi o
Onu da sana soracağım. Sen hemen bir toparlar mısın kısaca?
tabii. Tabii. Şimdi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Ocak'ta emeklilerin durumunu yeniden değerlendireceğiz dedi ancak e, Ocak ayı bence çok geç Seda. altı ay var. Yani emeklilerin yüzde yirmi beşlik zamla altı ay dayanmaları bence çok zor.
Peki.
Bence Ekim'de meclis açılıyor ya, yarın da olağanüstü e, toplanıyor. Oradan bir sonuç çıkacağını zannetmiyorum. bir Ekim'de meclis açılır açılmaz emeklilere M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin dile getirdiği gibi mutlaka seyyanen bir zam yapılmalı.
Kulak verilmeli.
Yoksa emeklilerin Ocak ayını beklemeye e, tahammülü yok. Mutlaka durumları düzeltilmeli Seda.
Ee,